İyi akşamlar efendim. Ben şimdi kızıma okul ya tatil kitabı alınacak. Gidiyorum kitapçıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Ne yapalım, çocuğum okusun yeter ki. Bugün zaten ders erken bitmiş. Biraz da nedense öğretmen diyor gelmedi diyor. Ekstra şey de alıyor ya. Bir saat biliyorsunuz ders alıyor. Şu elimi şöyle yaptım mı kusura bakmayın. Telefon elimden kayıyordu. Belki elime aldım. Tuttum yani. Öyle işte alayım da bir an önce gitsin. Yarın da sabahleyin kahvaltı yapacaklarmış. Etkinlikleri varmış. Şey var ya, artık bu hafta zaten söylenmişti. Bu hafta çocuklara etkinlik var. Ders yok diyerek tatil öncesi. Tutturdu tabii bana, dediğim ya, darıldı bana. Sen beni 15 gün tatil şeye götüremedin İstanbul'a. Soğuğa zaten adam perişan oluyor. En azından yaza doğru plan düşünüyorum. Bakalım hayırlısı neyse o olsun. Neyse tatile girsin de en azından sabahleyin kalkma derdimiz kalkacak. Kaldıramıyorum, zor kalkıyor. Kesinlikle zor kalkıyor çocuğum. Anlıyorum da. Ben zorlanıyorum. Çocuk zorlanmaz mı? Bunu şimdi tam gün olduğu için hiç öğlen yok onda. Hep şey var. Hep akşam. Saat 3'e kadar sabah 9'a çeyrek kala içeri giriyorlar. Saat 3'e kadar derste olmak zorundalar. Tabii çocuğum da ne yapsın, artık sıkılıyor. Sıkıldığı için de böyle oluyor. Evet. Şuradan da yine alacağım zaman meyve falan alıyorum. Bize yakın olduğu için. Güzel her şey de var. Ne haber? Arkadaşımın annesine rastladım. Ne zamandır da görmemiştim. İyi oldu. Çok tatlı çok. Sağ olsun. Rastlaştık. Her zaman geliyordu normalde. Yanıma arada bir uğrardı. Her zaman demeyeyim de. Bu aralar gelmedi. Bayağı oldu hatta uğrayamamıştı. Ne yapsın? Herkesin işi gücü var. Her zaman bir olmuyor. Öyle işte arkadaşlar, bakın şöyle gezdire gezdire size gideyim. Hafta marketin oradan ağrı çekerek gideyim arkadaşlar. Neyse çok şükür. Özgür geldi, ben çıkabildim de. Bugünü de bitirdim. Çok şükür. Bundan sonra Allah kerim. Evet. Biraz da kendimi çekeyim. Limonları da alırken kendimi de çekmiş olayım.
Ay, hava akşam soğuğu çıkmaya başladı yine. Ama güneşli yer o kadar güzeldi ki anlatamam. Sanki yazdan bir gün gibi. Isındım biraz, dışarı çıktım Aziz abiyle konuşurken. İyi geldi bana. Giderken bir de balık alacağım. Özgür balık istedi. Ya o çıkacaktı ya ben. Ben zaten mecburdum kızım için. Neyse gideyim halledeyim.
Kimse tabii yiyip içemeyecek.
Merhabalar. Üst komşunun oğlunu da gördüm. Yol bayağı büyük. Biliyorsun küçük biliyorsun. Herkese rastlıyorsunuz yolda. Ay. Eve gideceğim tabii, daha yine işler güçler ama belki diyorum bu akşam çok fazla dokunmayacağım bir yere çünkü yorgunluğum artık geçsin. Geçsin, zor oluyor. Hem işte hem orada zor oluyor. Zaten lazımlı şeylerimi yıkadım. Kullanacaklarımı yıkıyorum. Bir kenara aldım. Diğerlerini de biraz biraz bu akşam belki yine çok az bir şeyler. Dayanamıyorum bak. O eş bana Özgür diyor ki hiç oturmuyorsun az 2 dakika. Nasıl oturayım dedi. Birbirinde. Orayı görünce de rahatsız oluyorum. En azından kokuları gitsin. Bugün yine Halime arkadaşlardan yine Halime var bizde yine de. Oh. Bugün yine koşuşturmaları yaptım çok şükür. Kitapçıya da geldim. Trafik insanı yer gerçekten. Bayağı trafik. Araç araç bir de akşam saati ya. Maşallah. Neyse kitapçıya da geldim. Kızımı alacağımı alayım da gideyim. Kattaymış. Evet aldım, bir de karnenin dışını da kablını da verdiler çocuklar için. Hepsi hazırmış. Onları da ayarlamışlar. Bakayım şurada balık nasıl? Özgür çünkü 40 liraya diyor ama inşallah iyidir. 40 liraya düşmüş, güzel. Yerli istavrit diyor. Özgür oradan al dedi. Ben de oradan alacağım. Bakalım.
Evet, buyurun.
Evet aldım 1 kilo 40 liraya istavrit'i. Allah'tan bizim burada vardı. Almamışım. Onda da 40 liraydı ama bir tane daha gördüm az önce. 50 lira deyince. İyi burada 40'ı görünce dedim iyi ki ya. Evet şöyle şeylerimiz de var da. Sana sırgan lazım ya. Buradan alacaktım ama güzel değildi.
Onun için almadım. Bakalım. Yasemin'imin annesine çok istiyorum. Hani sırganı çok merak ediyor da yememiş herhalde. Ben de seviyorum aslında. Belki yemiştir bilemiyorum ama dedim ki yaparız da yağlaşını yersin. Zaten yağlaşını severmiş. Benim eşim de çorbasından hoşlanıyor ama yağlaşını daha çok seviyorum nedense. Bakalım. Böylece her yerde balık balık. Aynı istavrit burada da 40 lira. Aynen öyle. Her yerde aynı.
Hava yükseklikte olacak ha. Bu çok yüksek. Hava şeyden yüksek.
Evet. Ay. Ayakkabılarda rastlarım diye bakıyorum ama ısırgan görsem iyi olacaktı. Merhabalar. Yine tanış gördüm. Aa, bakın ıspanak. Hepsi harika görünüyor. Ve bu adamcağız hep temizliyor, böyle görüyorum. Bayağı bir temizliyor. Her şey var ama ısırgan yok. Belki şu kenarda bakacağım. Varsa. Balık bir de burada da var. Her yerde bir balıkçı var. Muhakkak. 101'in oradan da. Bizim arka tarafa da 101 açılıyormuş. Her yerde 101. Ay şu ağaçlarına bakar mısınız? Çok güzelmiş. Çok güzel mandalinler. Harikaymış. Bayağı güzel.
Aynen olanlar
Çok güzel. Manavlar burada. Karşıda Afta. Şurada da oluyordu eskiden pazarcılar da. Burada yok şu an. Şu yolda da. Tabii soğuk da var ya. Bir şey diyemezsin ki, donuyorlar. Allah kolaylık versin. Kolay iş değil, bekliyorlar çünkü. Sabah iki kişi gelmişti pazara sadece. O soğuğa tabii köylere kar yağmış. Soğukta ne yapsınlar? Şöyle.
Ondan sonra işte maç başladı. Oradan yine alevler ateş böyle. Bir hata yaptım mı?
Şöyle gideyim de bari. Çeke çeke. Ay, geldim sayılır. Neyse, kitap işini hallettim ya, çok mutlu oldum. Evet. Kitap işini halledince sevindim. Ay, bugün bir de neye sevindim derseniz. Ben 2017 idi galiba. İçhanede çalıştımdı. Fındık işinde. Bizim köy tarafındaydı. Bir arkadaş vardı. Hem dilsiz hem de kulağı duymuyor. Yine cihaz falan herhalde kulağını bir iki duyuyor ama konuşamıyordu. Bugün beni gördü bizim burada. Bir sevindi ki görmeyin. O kadar ki dedim ki ay Gülzade adı da. Annesi soruyor ne kadar seviyorsun? Çok seviyorum diyor. El hareketleriyle beni gösteriyor. Biraz sarıldık falan. Gel dedim bana hani yumurta falan almaya, eksik almaya inmişler belki aşağıya. Köyde oturuyor onlar Çaldağ'da. Ben diyor el hareketleriyle seni seviyorum diyor. Ay sağ olsun Gülzade. <coughs> Çay içmeye gelin dedim ama gelmek istemediler ki herhalde acelesi var. Yanıma da gel olur mu dedim. Dükkanı gösterdim. <coughs> Annesine illaki bana diyor ki bak bak diyor annesine biz beraber çalıştık gibi hareket ediyor. Dedim evet. Biz beraber çalıştık onunla dedim. O mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum. İyi ki gördüm yani. Bugün evet görmediklerimin çoğunu rastladım ya. Evet dükkana da geldim. Muhammed araba çekmeye çalışıyor. Bilal abinin oğlu. Bizim burada esnafım vardı. Hem komşum. Evet Eminem de konuşsun.
Ya kendimkini koyuyor.
Teyze.
Şarkısını okusun.
Nasılsın? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz.
Teyzemin eli kanıyor.
Tamam.
Eli kanıyor.
<laughs> Bugün de işte evdeyim.
Bir şey yok, içer.
Ne yapayım? Ben de yemek yaptım az önce.
Evet, şekerim çıktı ya.
Çorba yaptım. Mercimek çorbası.
Boynu uyuyor.
Onu biraz çok seviyoruz da of yemeği. O yüzden annem de istedi. Dedi ki illaki dedi mercimek çorbası olsun dedi.
Kızım
<laughs> İyi olmuş, güzel olmuş yani. Yedim. Bugün de işte evdeydim.
yavrum yat çocuğum yat Diyeyim ki çok üzülmeyin.
Birazdan zaten temizlik yapacağım.
Şekerci ölçtüreyim
Ne yapayım? Evdeyim. Kapıya da çıkmıyorum. Soğuk da çok bu aralar. Hastalık da var tabii ki. İnsan hastalıktan da korkuyor. Öksürüğüm oluyor bazen oluyor ki ne yapacağımı da şaşırıyorum. Devamlı doktordayım. Kendimi devamlı doktora atıyorum.
Kalk ölçelim.
Kendimi iyi hissetmedikçe gidiyorum doktora, ilaçlarımı alıyorum, geliyorum. İçiyorum, iyi oluyorum yani onları kullandıktan sonra. Ondan sonra bir daha başlıyor.
Elif su yorma kadını ya, kalkamıyor.
Tekrarlıyor yani, beni tetikliyor devamlı öksürük. Yatarken oluyor zaten öncelikle. Yatarken oluyor. Ayakta öyle fazla öksürmüyorum da yatarken öksürüyorum tabii ki. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evdedirsiniz. Gezmerdirsiniz. Havalar nasıl orada? İyi mi? İnşallah iyidir. Dışarıda çıkılmıyor ya. İşte ne yapalım? Geziyorsanız gezin. Bir şeyler olur yani. Her şey olur yani. Ben size bir şarkı söyleyeyim.
Kızım kızım.
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya. O an ölmek istedim, sevmiyorum dedin ya. Sensizliğin korkusu içime doğdu birden. Dağ gibi hayallerim devrildi üzerimden. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda, yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden.
Bu nefese geçsin, bir şey yok.
Gitme, gitme, kopamam senden.
Tansiyon değil yavrum. Tansiyonda bir şey yok. Senin tansiyonun yok.
Kanım içimde doldu, canım çekildi sandım. Bu aşk bitti dedin ya, işte o an yıkıldım. Oysa nasıl sevmiştim, nasıl da bağlanmıştım. Kısacık ömrümü ömrüne adamıştım.
Çıkmıyor. Sana tansiyon yok.
Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda, yazılmış yüreğime. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden.
İnşallah şarkımı beğendiniz. İsterseniz bir şarkı daha okuyayım size. Canınız sıkılmazsa, başınız ağrımazsa inşallah beğenirsiniz şarkılarımızı.
Anne o bebek doğuyor.
Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bazen de okuyorum yorumlarınızı. Hoşuma gidiyor yani. Yorumlarınız güzel. Teşekkür ederim.
Yakında vuracak daha benim.
Her zaman sağ olun. Allah razı olsun. Yorumlarınız güzel oluyor.
Öptüm kadınla.
Ne söyleyeyim? Duydum ki vefasız incelip küsmüş. Kırılsa ne yazar, kırılmasa da. Bir selam yollardı, onu da kesmiş. Darılsa ne yazar, darılmasa da. Bir selam yollardı, onu da kesmiş.
Sen beni götür.
Darılsa ne yazar, darılmasa da.
Arkadaşım gitti.
Ben keder üretir, dert yaratırım. Aleme ibrettir her bir satırım. 40 yılın başında alim hatırım.
Evde arkadaş fark etti mi?
Sorulsa ne yazar, sorulmasa da. Benden uzak olsun, ersin murada. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Layık olmadı gönül tahtına. Kurulsa ne yazar, kurulmasa da. Ben keder üretir, dert yaratırım. Aleme ibrettir her bir satırım. 40 yılın başında alim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa da. 40 yılın başında alim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa da. İnşallah beğendiniz şarkımı.
Veda edelim ya.
Hoşça kalın. Güle güle gidin. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Abone olun bize.
Evet.
Anne çiçeğin düşmüş.
Evet anacığım, anacığım benim anacığım.
Anne çiçeğin düşmüş.
<laughs> Sen çiçeksin zaten.
İçeyim bir şey olmaz kızım. Evet anacığıma da geldik.
Anne bana göster
Acıdıysa al bak.
Yok yok yavrum, yok yok, hiçbir şey yapmıyorum.
Anne.
Sen merak etme.
Anne beni çek be. Ne yapacağım?
Annesine çiçek veriyor.
Ay sağ ol bebeğim, teşekkür ettim. Git koy yerine bir tane. Haydi aşkım sen.
Yere düşmüştü. Koltuğun arkasında buldum.
Tamam.
Annem de konuşsun.
Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Ben de sabahtan beri uyuyayım, hiç <laughs> kalkmayayım.
Bir de şeyi vereyim sana.
Yat yavrum yat sen yat.
Öyle uyuyorum.
Tamam aşkım. Tamam yat bebeğim. Koy yerine.
Ben ne bileyim niye öyle uykum geliyor? Şekerim mi çıktı?
Anne oluyor oluyor.
Onu da bilmiyorum.
Oluyor. Yavrum olmaz mı öyle? Beni bıraksalar ben de yatacağım da yatamıyorum. İşler güçler.
Siz nasılsınız?
Ben de yatamıyorum.
İyisiniz. Allah iyilik versin.
Amin.
Allah kesenize hızır yağdırsın.
Amin.
Allah'ım ayaklarınıza taş dokundurmasın. Çoluğunuzun çocuğunuzun, beyinizin. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
İşte
Düşersin çok çok.
Allah da böyle şeyler göstermesin.
Amin ya Rabbi.
Boyuna öldürüyorlar. Boyuna öldürüyor. Allah fırsat vermesin düşmana.
Ay oğlum benim. Ay kuzey kuzey.
Ne oldu da öyle ya? Nedir sorunuz?
Ana.
Ne?
Pantolonum yırtılmış da. Havluyu topla yere.
Hı?
Yerdekileri de topla.
Anne kaldırsana yavrum.
Ne yapalım biz?
Niye yapıyorsun?
Bunları
Tamam kaldıracağım ha.
Allah verecek bunların şeyini, cezasını.
Bulaşık yıkayacağım şimdi. Yerdekileri de topla kızım.
Onları öldürdükleri için, çocukları öldürdükleri için Allah verecek bunların cezasını. Hiç adamları köpek ilaçları hissetmiyorlar. Öyle öldürüyorlar. Öyle öldürüyor. Allah fırsat deme ya Rabbi. İstanbul'a da dolmuş, İstanbul'a da. İstanbul'da hep şey çoğmuş. Öyle hep öldürürler.
Allah korusun yavrum. Hepsi ana kuzuları.
Allah fırsat deme ya.
Allah'ım korusun ya Rabbi.
Allah bunlara getirmesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Bunlardan da götürsün.
Daha çok paralar yer bulacak çünkü Cansu göstermişti telefonumda ve her yer kaldı.
Bunlar da can. Öyle ya, Allah'tan azıcık korkun ya. Yavur adamdan korkar mı?
Ne bebeğim ne diyor?
Yok, yok, yok. Nasıl çığırışıyorlar bilsen, nasıl çığırışıyorlar vallahi hemen kapattım televizyonu.
Ayağımda çok ağrı var.
Çok çığırışıyorlardı. Çoluk çocuk çığırma, bağırma.
Kızım yere döküyorsun. Kaldır. Kaldır tabağa koy. Şşt. Kalk o tabağa koy kalk. Tabağa koy.
Öldürmeyin. Ne yaptı size onlar ya? Ne yaptı? Allah'a fırsat vermesin.
Dökeceğim. Koy buraya. Seni almam. Sana söyleyeyim buraya dersin. Seni almam eve öyle gidersin.
Allah evimizden, barkımızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan Allah havası kaldırsın.
Çantadan hep eve dökülür. Temizleyemiyorum. Temizleyemiyorum. Hayır temizleyemiyorum.
Açıyorum ki ben orayı.
Çocuklarımızı Allah bağışlasın, ben onlara bağışlasın ya Rabbi.
Bir göreyim oralarda bir göreyim de ben sana.
Çocuklarımı Allah bağışlasın, ben onlara bağışlasın. Allah bol kallarını versin çocuklarımı, boğuzluklarını versin.
Amin ya. Cümlemizi. Cümlemizi ya Rabbim versin.
Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi. Cemi cümlemizde bize de hepsine, çoluğumuza çocuğumuza. Allah büyük bereketler versin.
Amin. Amin ya Rabbi.
Bu bereketleri de Cenab-ı Allah yolluyor.
Onları yönetiyor da Allah onlara götürün bunu verin diyor benim kullarıma diyor.
Yatağa döktük yatağa döktük.
Allah'ımı seveyim. Çok şükür Allah'ıma. Allah bizi bu ana kadar boğatmadı. Daha da boğatmaz inşallah. Allah'ım çok şey de, ben de diyeyim ki Allah'ım yangından, selden, yağmurdan, yelden, depremden, her türlü afattan koru çoluğumuzu, çocuğumuzu, cemi cümlemizde bizi de Allah korusun Cenab-ı Allah.
Aşağı in, ben geliyorum.
Korkuyorum gerçekten.
Evimizi, barkımızı korusun.
Yolcu edeyim seni.
Tamam.
Hadi dur, geleyim.
İşte ne yapalım? Bizim elimizden bir şey gelmiyor.
Gel kızım.
Allah'ım bayraklarımızı indirmesin.
Haydi.
Ezenlerimizi indirmesin. Allah'ımı seveyim. Allah'ımın nesi eksik. Allah onlara fırsat vermez. Adamlar evleri, barkları, çocukları, usular hep öldürdüler, hep öldürdüler anam, anam. Sen büyüksün Allah'ım, sen büyüksün ya Rabbi. Görsetme öyle bir şeyler ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara fırsat verme ya Rabbi.
Amin, amin ya.
Çoluğumuzu çocuğumuzu bize bağışla, biz onlara bağışla ya Rabbi. Cemi cümlemizdekinde, bizimkinde ya Rabbi. Ya Resulallah'ım. Çocuklarınızın ayaklarına taş dokundurmasın Allah. Çocuklarınızı size bağışlasın. Cenab-ı Allah kuvvet versin size, kuvvet versin. Can sağlığı, gönül hoşu, beden zengini versin.
Amin ya Rabbi.
Allah'ımın nesi eksik, Allah hepsini verir. Cenab-ı Allah diyeceksin. Allah diyen kul geride kalmaz. Kalmaz. Allah'ın adını anacağım boyuna. Bak bir şeyimiz geçti. Bayramımız neydi o?
Kandilimiz.
Kandilimiz geçti. Allah ötekilere de nasip etsin.
Amin inşallah yavrum Allah'ım.
Ötekiler Allah Ramazanlarına
Amin amin yavrum amin.
nasip etsin Cenab-ı Allah. Allah bu günlere getirdi bizi. Cenab-ı Allah Ramazanlara da götürsün. Yapsın, götürsün, ulaştırsın.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbim çoluğumuzu çocuğumuzu bizi göster.
Ağzına sağlık yavrum. Vedamızı da edelim.
Haydi neyse bir yalnız çocuğumun kanallarından ayrılmayın.
Ay yavrum ya, her seferinde <laughs> uyarıyor.
Ayrılmayın, ayrılmayın.
Oy, güzel güzel.
Çocuğuma öyle şey, borcu da çok.
Severim ben seni.
Allah ayırmasın Cenab-ı Allah.
Allah razı olsun yavrum. Cümlemize yardımcı olsun.
Amin.
Cümlemize.
Amin.
Oldu yavrum, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Dertlilere deva,
Her zaman da yanımızda oldukları için.
dertlilere deva, hastalara şifa, borçlara reva ya Rabbi. Sen borçlara vermek nasip et borçlarını ya Rabbi.
Amin ya Rabbim. Cümlemize yardımcı olsun.
Allah çoluğumuza çocuğumuza bize de cümlemize Allah nasip etsin.
Cümlemize. Amin.
Allah'ım Ramazanlara eriştirsin.
Cümlemiz.
Cenab-ı Allah'ım ha geldi bir ay vardı. Bir ay.
Artık bir şey kalmadı evet yavrum.
Bir şey kalmadı Ramazanımıza. Çok şükür.
Ay.
Allah bizi kavuşturdu günlere.
Aynen.
Çok şükür. Çoluğumuzu çocuğumuzu bizi de cemi cümlemizi Allah kavuşturdu.
Anacığımı severim ben. Amin yavrum, amin yapış.
Ölenlere rahmet olsun. Dünyada kalanlara da Allah şifa versin. Ne yapalım?
Amin yavrum.
Elimizden bir şey gelmiyor. Allah'ıma yalvarayım ben. Allah'ım öyle bir şeyler göstermediğim buralara. Başka yerde. Allah. Bir kar yağmış ki anam o taraf.
Soğuktu da akşam soğuğu çıktı. Güneş olan yer çok güzeldi.
Evet.
Akşam soğuğu da bayağı var yalnız.
Neden karın soğuğu?
Tabii.
Bizim köye yağmıştır.
Yağmış ya, nam atmış da.
He.
Yağmış. Ya karşıda kar görünüyordu ki. Şu tepede de görünüyordu.
He. Oraya da mı atmış? Buraya attı da arabanın üstünde eridi.
Tabii karşıda da kar vardı. Sırgan bu zaman bir de abla da çok seviyor. Sırgan yaptıracaktım. Ben yapacaktım sana sadece ununu çaldırıp sen onu güzel yapıyorsun.
Evet.
Sarımsağını falan da zaten yapıyorduk.
Evet.
Annem güzel hallediyor da.
Evet.
Olmadı kadınlar pazarına çıkacağım da bugün gidemedim. Onlar gidene kadar onu yapmak istiyorum.
Çok soğuk.
Sırgan. Sırgan çok seviyorlar.
Sıcak.
Onlara yapacağım inşallah Allah kısmet ederse.
Gelecekler mi?
Ve bir akşam alasım var. İlla gelmek istemiyorlar. Seni yormayalım diye Hamide ablalar.
Bunlar mı?
Yasemin'in annesi falan işte.
He, he, he.
Dedim ki yok, yorma diye bir şey yok. Zaten hani elimde olanı yapacağım da benim biliyorlar çalıştığımı, Allah razı olsun.
Evet tabii yani olsun. Olsun.
Diyor ki seni şey yapmayalım, sen gel yanımıza diyor.
Ha, et bir şey getirmeseydin.
Sana diyor, şey yapacağım diyor.
He.
Ben diyor sana bir hazırlık hani siz gelin burada diyor.
He. İnşallah.
Biz burada oturalım, sohbet edelim, kahvemizi çayımızı burada içelim diyor. Dedim ki olsun, bana da gelin. Bana da gelsinler. Seni de dedim hatta annemi de alacağım, bize getireceğim bu zaman dedim.
İnşallah.
Hep beraber bir arada oluruz dedim. Sağ olsunlar. Çok iyiler, çok. İnsana çok yakınlar.
Bunların anam bir kere çağıracağım. Baktım bir kere. Hep buraya yatayım, buraya yatayım.
Doğru biliyorlar, biliyorlar yavrum. Yataklara oturduğu için anacığım ne yapsın? Olsun yavrum, bana gelirler.
Hoş geldin dedim. Daha sefa geldi.
Bana gelirler, benden arada gelirler yavrum. Canını sıkma.
Evet.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Eve gidip daha yemek hazırlayacağım.
Haydi.
Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Güle güle kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar efendim.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere.